Zeynep Hanım, Zümrüt Hanım kendisini odaya kapattı. Ne yaptıysam olmadı, açmıyor kapıyı, ağlıyor içeride.
Sultanım, hadi aç kapıyı. Babaannem bak ben buradayım, Maviş'in geldi. Halil de burada. Hadi aç kapıyı bir konuşalım.
Gidin buradan. Boşanacak mısınız siz? Gidin.
Sultanım ben sana söylemek için doğru zamanı bekliyordum. Üzme beni ne olur aç kapıyı hadi.
Sultanım demeyin bana. Siz karar vermişsiniz bir kere, boşanacak mısınız? Konuşacak bir şey yok.
İstersen balkondan girelim.
Babaannesi torunu için üzülüyor tabii. Bence sırf Zümrüt Hanım üzülmesin diye boşanmaktan vazgeçebilirler.
İşine baksana sen.
Nasıl yaptık biz bunu? Nasıl düşünemedik Halil? Sultanım.
Gidin buradan. Yalanlarınıza karnım tok benim. Yüzünüzü görmek istemiyorum.
Güzeller güzelim biz sana yalan söyler miyiz hiç? Hadi aç şu kapıyı da içeri geleyim.
Babaanne, bizi bir dinlesen. Bak yedi kat yabancın değil, torunun Zeynep karşındaki. Çok üzgün o. İyi tamam madem açmıyorsun. Sen bilirsin. Ama sen açana kadar biz burada nöbetteyiz. Haberin olsun. Soğuktan donsak da açlıktan ölsek de buradayız. Gitmiyoruz bir yere.
Sultanım.
Sizi affettiğim için açtığımı sanmayın. Yani hava soğuk, üşütür, hasta olursunuz. Vebali kalmasın. Yoksa ikiniz de affetmiş değil.
Babaannem.
Yanaşma bana, yanaşma.
Babaanne bunu sana kim söyledi?
Çocuğun ne önemi var? Yalanınızı mı doğrulayacak yani? Konakta herkes konuşuyor bunu. Ne olur. Olur yalan değil. Boşanmayacağız. Bunların hepsi bir oyundu deyin bana. Niye? Niye bana yalan konuşuyorsunuz? Hani Halil senin sevdandı. Hani gönlünün en kuytu köşesindeydi onun yeri. Mavişim, Mavişim sen hiç bana yalan söylemezdin. Ne oldu böyle sana? Ha? Ne yaptın sen?
Ne oluyor? Ne bu sesler?
Ha, Zümrüt Hanım'a ne oldu ben anlamadım. Halil, Zümrüt Hanım'ın nesi var, iyi mi?
İyi abla. Boşanacağımızı duyunca biraz üzülmüş.
Biz de bir şey oldu zannettik. Koskoca kadın bir de teselli mi bekliyor?
Teyze.
Halil, yani Zümrüt Hanım için durum biraz kritik. Bildiği düzen değişiyor sonuçta. Destek almalı. İstersen bir psikolog olarak ben yardımcı olabilirim.
Sağ ol Gözde. Şimdilik gürültü kalabalık olmasın yeter. Herkes işinin başına dönebilir.
Babaannem dur bir.
Yaklaşma bana. Yanaşma bana. Seni affetmedim hala.
Sultanım Allah aşkına bir dur da dinle şu mavişini. Bak her şey daha iyi olacak. Yoksa biz böyle bir karar alır mıyız?
Sultanım dur, ne yapıyorsun?
Huzur evine götürün beni. Gözüm görmez daha iyi olur.
Olur mu hiç öyle şey? Nereden çıktı huzurevi? Ver şunu.
Madem ki beni böyle üzeceksiniz, gözüm görmez daha iyi.
Ben böyle bir şeye izin verir miyim hiç? Sen bizim atamızsın atamız. Kabul edemem ben.
Zaten gelinim de unuttu beni. Hiç kimse beni görmeye gelmiyor. Nasıl kalırım ben burada? Anladım ben, anladım. Kimse beni sevmiyor. Hep seviyoruz diyorlar ama yalan konuşuyorlar.
Babaanne, bak biz kırdık seni, üzdük. Özür dileriz. Ama bu böyle olmaz. Seni bir yere gönderebilir miyiz hiç biz? Ayrıca hepimiz de seni seviyoruz. Bir oturalım, konuşalım, derdimizi anlayalım. Hadi kırma beni. Ver onu şimdi bana.
Madem öyle, peki. Hadi geçin ikiniz de şuraya oturun bakayım. Yani hiç böyle sebepsiz yere boşanma mı olur? Daha dün çok iyiydiniz. Bugün ne oldu da dellendiniz böyle? Söyleyin bakayım bana. Sizin derdiniz ne?
Babaannem, Halil beni çok kırdı.
Yani kırıldığı zaman da torununuzu siz daha iyi tanıyorsunuz. İnadı inat.
Tamam biliyorum ama tuttuğunuz yol yol değil. Böyle küçücük kırılmalar, gücenmelerle evlilik mi bitermiş hiç? Eğer öyle olsaydı dünyada evli çift kalmazdı çocuklar.
Öyle değil işte sultanım, biz yürütemiyoruz.
Bu şekilde yürütemiyoruz.
Ettiği lafa bak ya. Yürütemiyorlarmış. Bir durun. Birbirinizi anlayın, dinleyin. Mavişim, evlilik külfet değil, berekettir. Meşakkat değil, rahmettir. Öyle hemen boşanma mı olurmuş canım hiç? Ancak aranızda aşk, sevgi kalmadıysa, bak buna söyleyecek lafım yok. Şimdi ikiniz de birbirinizin gözünün içine bakıp artık birbirimizi sevmiyoruz deyin. Bak o zaman ben belki inanırım.
Daha gözlerine bakıp sevdiğimi söyleyemedim ki sana. Şimdi sevmiyorum mu diyeceğim.
Söyleyemem. Gözlerinden akarken yüreğime sevdam, dilim varmaz.
Nasıl söyleyeyim seviyorken?
Sen söyle hadi.
Hadi söyle.
Gördünüz mü? Beceremiyorsunuz işte. Boşanmak istemiyorsunuz. Siz şimdi içeri gidin. Böyle bir oturun, sorunlarınız neyse halledin. Ondan sonra benim yanıma gelin. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.